Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlarım, Ramazan-ı Şerifimizin 15. orucunu birazdan tamamlayacağız. Az bir vaktimiz kaldı. İnşallah hadis okumalarımıza devam ediyoruz. 10. hadise geldik. Bu hadis temiz ve helal yemek konusunda ve duanın kabul, bu temiz ve helal yemenin duanın kabul şartlarından olduğunu açıklayan bir güzel hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurmuşlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allâhe Teâlâ tayyibun la yakbelu illa tayyiben ve inna Allâhe emeral mu'minîne bimâ emara bihil murselîn. Fekal. Şimdi buraya kadar bir çevirelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre şöyle buyurmuş. İnna Allâhe Teâlâ tayyib. Şimdi Allah Teala tayyiptir. Yani temizdir. Tayyip demek temiz demek. La yakbelu illa tayyiben, temiz olandan başkasını kabul etmez. Temiz olandan başkasını kabul etmez. Bağlantıyla ilgili bir sıkıntı oldu. Hemen şimdi başlayacağım sevgili dostlarım. Bir saniye.
Ve innallaha emerel mu'minine bima emera bihi el murselin fekal. Allah-u Teala peygamberlere neyi emrettiyse müminlere de onu emretmiştir ve şunu söylemiştir. Ya eyyüher rusulu külü min tayyibati, ey peygamberler tertemiz olan şeylerden yiyiniz ve amelu salihan, ve salih ameller işleyiniz, iyi işler yapınız. İnni bima ta'melune alim. Efendim bu tabi bu sizin yaptıklarınızı ben bilirim. Şimdi Peygamber Efendimiz bir saniye, bu akşam sıkıntı var şeyde. YouTube'da açılmıyor dediler. Biz bu yayını kapatıyorum sevgili dostlar. Hemen 2 dakika sonra size link gönderip tekrar açacağım. Bir sıkıntı oldu zannediyorum.